Merhaba, ben Atilla Kılıç. Şimdi size Aziz Nesin'in Hürriyet adlı fıkrasını okuyacağım. Hürriyet. Delikanlılar, genç kızlar evlenmek isterler. Ama analar babalar onları kendi istekleriyle evlenmeye bırakmazlar. Gelinlerini, damatlarını ille kendileri seçecekler. Sonunda insanlar kendi istedikleriyle değil, başkalarının istedikleriyle evlenirler. Kadıköy, Adalar, Boğaz vapurlarına binmişsinizdir. Garsondan hiç su istediniz mi? Garson, su yok gazoz var der. Su yerine gazoz içersiniz. Kendi istediğiniz değil, garsonun istediği olur. Canınız bir döner yemek ister. Lokantaya gidersiniz. Garson, döner yok köfte var der. Canınızın istediğini değil, lokantacının size yedirmek istediğini yersiniz. Hiç dolmuşa binip de kendi istediğiniz yere gittiğiniz oldu mu? Siz Beyazıt dersiniz, şoför Eminönü der. Taksi şoförü de oraya gitmem şuraya giderim der. Hiçbir yere gidememektense şoförün istediği yere gidersiniz. Sizin istediğiniz değil, şoförün istediği olur. Filan kumaşı almak istersiniz. Kumaşçı, filan kumaşı almayın, falan kumaşı alın, daha iyidir der. Terzi, size o model gitmez, bu model gider der. Kendi istediğiniz değil, kumaşçının, terzinin istediğini giyersiniz. Bir düşünelim. Şimdiye dek kendi istediklerimizden hangisi olmuştur? Biz kimiz? İnsan. Hür doğan, hür ölen yaratıklar. Öyleyse hürriyet istiyoruz. Buyurun işte hürriyet diyorlar. Kendi istediğinizle değil, başkasının istediğiyle evlenirsiniz. Kendi istediğinizi değil, garsonun istediğini içersiniz. Kendi istediğinizi değil, lokantacının istediğini yersiniz. İstediğiniz yere değil, şoförün istediği yere gidersiniz. Hürriyet mi? Buyurun, işte hürriyet. 50 yıldır durmadan verilen şu hürriyete bir iyice baksanıza. Bu sizin istediğiniz hürriyet mi?